Birleşik Emekliler Derneği ile Emekliler Sendikası koronavirüsü döneminde artan hayat pahalılığı karşısında ezilen emekliler için en az bin lira koronavirüsü tazminatı talep edildi. Emeklilere bin lira salgın desteği için çok önemli adım atıldı. Koronavirüsü salgını nedeniyle yoksulluğu daha da artan kesimler arasında yer alan emeklilerden koronavirüsü tazminatı talebi geldi. Emekli dernekleri ve emekli sendikaları, emeklilere pandemi sürecinde her ay bin lira ile iki bin lira arasında virüs tazminatı ödenmesini istedi. Emeklinin içinde bulunduğu sorunları anlatan DİSK Emekli Sen Başkanı Cengiz Yavuz, virüsün başladığı günden bu yana en büyük sıkıntıyı yaşayan kesimlerden birinin de emekliler olduğunu, hem sağlık hem de ekonomik sorunlarla karşı karşıya kaldığını söyledi. Virüs döneminde en düşük emekli aylığının bin beş yüz liraya yükseltildiğini, ancak hem açlık hem de yoksulluk sınırının çok altında kalan bu parayla geçinilemediğini belirten Yavuz, virüsün yol açtığı sıkıntıların aşılması için virüs tamamen sona erene kadar her emekli hanesine aylık iki bin lira para ödenmesini istiyoruz. Ayrıca, virüs dönemi boyunca elektrik, su ve doğalgazın emekliye ücretsiz verilmesini talep ediyoruz, dedi. Bu talepleri için haklı gerekçeleri olduğunu belirten Yavuz, mevcut emekli aylıklarıyla ev geçindirmeye imkan yok. Yaklaşık altı yedi milyon emeklimiz ikinci bir işte çalışıyordu. Virüs sürecinde bu emeklilerimiz evlerinden çıkamadıkları için işsiz kaldı, dedi. Başkan Cengiz Yavuz, hükümetin emeklilerin durumunu anlayıp destek vermek yerine, zaten zor durumdaki insanları banka kredilerine yönlendirdiğini de belirtirken, virüs döneminde gelirleri düştüğü için borçlarını ödeyemeyen çok sayıda emeklinin de önümüzdeki dönemde ciddi sıkıntı içine düşeceğini söyledi. Yavuz, gelecek ay açıklanacak emekli zammının da yüzde beş ile yüzde beş nokta beş civarında göründüğünü, bu zamların gerçek hayat pahalılığı ile hiçbir alakası olmadığını da ifade etti. Birleşik Emekliler Derneği Başkanı ve Türkiye Kamu Emeklileri Sendikası, Türk Emekli Sen, Başkanı Osman Özdemir, ekonomik sıkıntıya düşen emeklilere mutlaka takviye ödemesi yapılması gerektiğini söyledi. Özdemir, ciddi geçim sıkıntısı yaşayan emeklilerimizin virüs döneminde kısmen rahatlatılabilmesi için en az biner lira para ödenmeli. bin beş yüz liraya mahkum edilen emeklilerimiz, hala bin liranın altındaki paralarla geçinmeye çalışan dul ve yetimlerimiz açlık ve yoksullukla karşı karşıya bırakılmamalı, dedi. Türkiye Emekli Derneği Başkanı Kazım Ergün ise salgın döneminde işini kaybeden, aç kalan milyonlarca insan dururken emeklilere ilave ödeme talep etmeyi doğru bulmadıklarını söyledi. Ergün, ülkem zor durumdayken, milyonlarca gencimiz boşta gezerken ben nalıncı keseri gibi kendime yontamam. Virüs nedeniyle milyonlarca insan işinden olmuş, işinden atılmış, çalıştığı mekan kapanmış. Ben emekliler için şunu istiyorum dediğimde vicdansızlık etmiş olurum.
Dinimizin emri var, sen tok komşun aç yatıyorsa ümmetten değilsin. Bugün milyonlarca insan işsiz kalmış, evine ekmek götüremiyor. Emekliler olarak işini kaybedeni bırakın bize para verin demek bize yakışmaz, dedi. Emekliler için geçinmek zor. Kira, gıda, faturalar derken emeklinin maaşı her geçen gün eriyor. Tek emekli maaşıyla geçinmenin zor olduğunu belirten emekliler, bunun mümkün olmadığını söylerken yüksek mühendis emeklisi Celal Ulaş, geçmiş dönemde aldığımız emekli maaşı, kıdem tazminatı bir daire için bize yetiyordu. Bugün baktığımız zaman bu tam bir hayal. Bu maaşlarla yaşamak mucize. Kendi kendimizi kandırıyoruz. Havanda su dövüyoruz, dedi. Emekliler için geçinmek zor. Kira, gıda, faturalar derken giderlerini karşılamakta zorlanan emekliler, emekli maaş ile geçinmenin zor olduğunu söylüyor. Tek bir maaşla ev geçindirmenin Türkiye şartlarında imkansız olduğunu söyleyen emekliler, açlık sınırının altında maaş aldıklarını ifade etti. Geçmişteki yaşantılarıyla şimdiki yaşamlarını kıyaslayan emekliler, nefes almalarını sağlayacak oranda zam bekliyor. Yüksek mühendis emeklisi Celal Ulaş, iki bin yüz elli Türk Lirası maaş aldığını belirterek, bugün emekli bir parlamenterin aldığı maaş on ila on iki bin iken asgari ücretin iki bin lira olmasını bir sefalet ücreti olarak gördüğünü söyledi. Ulaş, bir kişi bu maaşla evine bakacak. İhtiyacını, beslenmesini giderecek. Çoluğunu çocuğunu okutacak. Bunu konuşmak dahi bizim için son derece üzücü. Geçmiş dönemde aldığımız emekli maaşı, kıdem tazminatı bir daire için bize yetiyordu. Bugün baktığımız zaman bu tam bir hayal. Bu maaşlarla yaşamak mucize. Kendi kendimizi kandırıyoruz. Havanda su dövüyoruz. Bugün asgari ücretin üç bin beş yüz civarlarında olması lazım ki o zaman vatandaş yürüyebilsin, rahatlasın. Açlık sınırının bile beş bin civarında olduğunu söylüyor rakamlar. Böyle bir Türkiye'de bu maaşlarla geçinmek herhalde hayaldir. Babam tır şoförüydü. Ki çocuk büyüttü. Tek maaşla ev geçindirdi ve okuyabildik. Bugün bir öğrencinin yurttaki aylık masrafı yedi yüz elli Türk Lirası en az. Bunun yemesi, içmesi, diğer ihtiyaçları yok. Türkiye çok zor şartlardan geçiyor. Emekli maaşlarının da üç bin beş yüz T L'nin altında olmaması gerekiyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun da bunu gündeme getirmesi gerekiyor, diye konuştu. Sema Emirdağı, iki iki çocuk annesi bir emekli.
Geçmişte çocuklarını maddi imkanların yetersizliği nedeniyle okutamadığını ancak şu an kızının hem okuyup hem çalıştığını söyleyen Emirdağı, biz yedi kardeştik. Babam bizi zor şartlar altında büyüttü ama okutamadı. O zamanlar bu kadar pahalılık yoktu belki ama paranın değeri vardı. Ama şimdi on kişi de çalışsa maaşlar yetmiyor. Çok az. Eşim emekli olalı yirmi sene oldu. Aldığımız para iki bin üç yüz lira. Bu parayla ne yapabilirsin? Mümkünatı var mı? Arkadaşları görüyorum pazarda, çürükleri topluyorlar. E yok. Ne yapsınlar? Emeklinin durumu belli. Yüzde dört, yüzde dördüncü ne yapacağız bu yüzde dörtle? Hayat çok pahalı, ifadelerini kullandı. Malulen bin dokuz yüz seksen yedi yılında emekli olan Suna Aydın ise iki bin beş yüz Türk Lirası maaş alıyor. İyi kira olmadığı için yetiştirebiliyorum diyen Aydın, eskiden bir kişi geçindirebiliyordu evi. Çocuğu okutuyordu, iyi kötü ihtiyacını karşılıyordu. Şimdi bir ailenin iki çocuğu olsa, iki kişi çalışsa kesinlikle geçinemiyor, dedi. Buraya gelen emeklinin çoğu almakta olduğu ücretlerle geçinememenin sıkıntısı içindeler, diyen Türkiye Emekliler Derneği Avcılar Şube Başkanı Necdet Kömeçoğlu, sözlerini şöyle sürdürdü. Pazara gidip para bittiğinde yarı yolda kalıyorlar. Almak istediklerini alamıyorlar. Oysa bundan önceki yıllarda istediğimizi alıyorduk. Biz çaresiziz. Sesimi duyurun diyorlar. Bundan on yıl önce aldığı ürünü alamayıp pazarda artıkları topluyorlar.